Herkese merhaba, özel performans ve derece bültenine hoş geldiniz. Bugün on Şubat iki bin yirmi altı Salı, Antalya At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Açıklama kısmına Excel formatında bülteni ekliyorum. İndirip inceleyebilirsiniz. Pazartesi günleri dinleniyorum. Yani onları pazar gününden de ben hatırlatmasını yaparım ama bilginiz olsun diye söylüyorum. Diğer günler videolar gelmeye devam edecek. O yüzden de desteklerinizi bekliyorum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın dedikten sonra altı koşulu bir program var. Az atlı bir program. Birinci koşu Maiden üç yaşlı İngilizler iki bin metre kum pistte koşacaklar. Burada iki tane biraz rakiplerin önünde, hatta bir hata yapmazsa kazanmaya da yakın. Bu isim dokuz numaralı Taş Demirhan. Ben pedigri anlamında ve yarış içerisindeki görüntüsüne baktığımda uzunu yapacağını düşünüyorum. Bir tık mesafe limiti olursa ya da jokey bir hata yaparsa, tempo öne çık- erken çıkar, enerjisini çabuk harcarsa ve son idmanını da biraz sert bulduğum için yanına bir rakip önereceğim ama kazanmaya yakın görüyorum. Kalite olarak oldukça iyi bir isim. Bence grubun en kaliteli ismi. Derecesine baktığımızda iki on bir yetmiş yedisi var. Pedigri olarak baba kanatlığında özellikle mesafeyi yapabileceğini gösteriyor. Babası zaten uzun mesafeci. Anne familyasında biraz kısacılar olduğu için acaba bir limiti var mıdır? Yani böyle bin altı yüz bin sekiz yüzlerde kalır mı? iki bin ve sonrasında sıkıntı yaşar mı? Ondan emin değilim. Bir de son idmanı sert ve eğer yarış içerisinde de bir hata yaparsa rakip olarak önereceğim isim uzun mesafe atı olduğunu düşünüyorum. sekiz numaralı Sky Cruise diyeceğim. Tam bir uzun mesafe atı. Hem pedigri olarak bunu gösteriyor hem de yarış içerisinde sonlardaki ataklarında ben mesafe uzatınca çok daha iyi koşacağını düşündüğüm bir isim. sekiz numaralı Sky Cruise etkili olabilir. dokuz numaralı Taş Demirhan, risk alırsanız tek bırakabilirsiniz. Fazla tek de oynayabilirsiniz. Çünkü az atlı bir program. Farklı koşularda sürpriz adayları da var tabii ki. Onlardan da bahsedeceğim ama eğer misli oynamak istiyorsanız tek atabilirsiniz. Rakibi de sekiz numaralı Sky Cruise olarak görüyorum bu yarışta. İkinci koşu on dört handikap dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre sentetik pistte koşacaklar. Küçük oynananlar için iki isim önereceğim. Yeterli olabilir. Ben derece ve son performanslarına, formlarına baktığımda bir tık öne çıkıyorlar. Geniş tutmak istiyorsanız dört tane safkan önereceğim. Bir tane daha sigorta niteliğinde çekindiğim bir isimden bahsedeceğim ama gelmeyeceğini de düşünüyorum. O yüzden de e, gerekçelerinden bahsedeceğim. İki isim dediğim bunlar yedi numaralı Çerkesan. Son koşusu bir otuz üç doksan üç derece olarak grubun en iyisi ve son üç yarışında A aldı. kırk altı performans. Performansı sürekli artıyor. Eşkal olarak uzun vadede de başarı vaat eden bir isim. Özcan Yıldırım'la da start alıyor. İlk şansı ona vereceğim. En ciddi rakibi altı numaralı Demirhan Tay'ı son koşuda da bayağı tutuyordu. Çok da güzel bir sürpriz yapmıştı. bir otuz dört sıfır altı gibi zaten baş başa girmişlerdi potaya ve gayet başarılıydı. Jockey dezavantajından dolayı Demirhan Tay'ı ikinci bıraktım ama idman görürse de yine çok iyiydi. Bu iki isimle risk alabiliyorsanız alabilirsiniz. Yine aynı pist mesafede bu ikili e, rakiplerinin önünde gözüküyorlar. Daha geniş tutmak istiyorsanız, yani bu koşuda en azından biraz sürpriz açmak istiyorsanız bir numaralı Güzel Cesar, ben son koşuda biraz e, yoğun koşu temposundan biraz yorulduğunu hissediyorum. Yani şuraya bakarsanız zaten bu ekürü böyle yapıyor. Yani neden yapıyor anlamıyorum. Böylesine bence güzel bir kısra. Böyle e, sıkıntılı bir konuma getirdiler. Ama e, baktığımız zaman Genel olarak iyi bir safkan yani Güzelce Hisar. Ve bu koşuda da e, Halis Karataş'la start alacak. Son koşuda gayet güzel performans bir otuz dörtleri yapabiliyor. bir numaralı Güzelce Hisar. Yani geniş tutmak istiyorsanız ilk önereceğim isim olacak. iki numaralı Kıvırcık Kız. Derece olarak biraz bir otuz dördün sonları. elli yedi performans A form ama bu yarışı da önde çok sert tempolarla gitti. sekiz yüz elli üç falan geçti. Biraz idareli gidebilirse ben bu yarışta çok iddialı olabileceğini düşünüyorum. Mehmet Salih Çelik'le start alıyor. Tempolarda daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. E, fena da bir idman görüntüsü yok. Geniş tutulduğunda bence yazılması gereken isimlerden biri. üç numaralı Hızlı Berat'ın yani rakiplerin dibinde dereceler. bir otuz dört içerisinde dereceleri var. Biraz e, ortalama performanslarda kalmış. Tabii daha üst performanslı formda rakipleri var. Ancak rakiplerin en ufak hatasında devreye girebilecek, ciddi güzel de bir sürpriz yapabilecek bir isim olarak görüyorum. Aynı jokeyle devam ediyor Hızlı Berat'ım. beş numaralı Alşubatan idman görüntüsünü çok beğendim ve bir otuz dört içerisinde dereceleri olduğu için yani çok istikrarlı devam ediyor. Yine e, Hızlı Berat'ım için söylediğim şeyleri çoğu onun için de geçerli. Ekstradan Alşubatan'ın idmanını da bayağı beğendiğimi söylemeliyim ki geçtiğimiz dönemde bir otuz üç net çim pistte dereceleri var. Bunlar da gayet e, dikkate değer ve aynı aprantisiyle devam ettiğini söyleyebiliriz. Bir tane sigorta niteliğinde bir isimden bahsedeceğim demiştim. on iki numaralı Zımba gibi bir otuz üç doksan beş gibi çok güzel bir derecesi var. Ben son koşuda da bayağı tutuyordum ama son koşusunu bayağı kötü koştuğu gibi yani bir otuz dörtten daha iyi yapmasını bekliyordum. Yine kötü bir derece değil bu arada. Ama idmanını hiç beğenmedim. Yani gerçekten hiç gitmiyordu. Ee, sadece idmana has bir durumsa yine şanslı olabilir bu koşuda. Ama idman iki gün önce, dolayısıyla da ya bu görüntüsünü ne kadar değiştirebilir bilmiyorum. Ben kazanmayacağını düşünsem de bahsetmek isterim. Çünkü derece ve performansı iyi. Yani bu safkandan neden bahsetmiyorsun gibi sorular olabilir kafada. Yazabilirsiniz yani geniş tutuyorsanız. yedi altıya önde tutuyorum risk almak isteyenler için. bir, iki, üç, beş daha sonra ve on iki numara safkanı da ilave edebilirsiniz. Üçüncü koşu kısa vade sekiz dört yukarı Araplar bin yedi yüz metre sentetik piste çıkacaklar. Yani Tunç Siperi inanılmaz formda ve kaliteli durumda ve yine koşunun favorisi olmayı hak ediyor. E, oldukça yüksek performanslar Ayhan Kurşun'la ilk şansı hak ediyor ve en ciddi rakibi de beş numaralı Fış Fış yine son iki yarışın yüzün üzeri performansı iki tane aile geliyor. E, kendisini çok iyi tanıyan Özcan Yıldırım'la start alacak. İyi bir idman görüntüsü var. Derecesi çok güzel. Performansları güzel. Bu iki isimle bence geçilebilir bu yarış. bir beş diyorum. Dördüncü koşu kısa vade sekiz dört yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte göreceğiz. Dişileri göreceğiz bu yarışta. Günün dört, bankosu olarak dört numaralı Prenses Sylvester'ı önereceğim. Yani bin dört yüz kuma çıktığında bir yirmi altı yapan bir isim sürekli olarak. E, çok kaliteli ve tam sevdiği pistte mesafeye çıkıyor. Farklı mesafelerde yani uzunda neden bu kadar zorladı, zorlandığını anlamıyorum. Ben zaten anlam veremiyorum bazı şeylere. E, yani uzunda denemek saçma olmasına rağmen tekrardan bin dört yüzü buldu. Ve yani bin dört yüz derecelerine ve performanslarına baktığımızda rakiplerin önünde gözüküyor ve Selim Kaya ile start alıyor. Daha ne olsun? Yani tempoda çok iyi ayarlayabilen usta bir jokey. Dolayısıyla dört numaralı Princess Sylvester banko olarak önereceğim.
Beşinci koşu şartlı dört üç yaşlı İngilizler iki bin sentetik piste koşacaklar. Burada da üç isme şans vereceğim. Favorim iki numaralı Unseen Power, son performansı çok iyi. Uzunda hiçbir sorun yaşamadığını zaten gösterdi uzun mesafeli bir yarışta ve iki sıfır altı derece bunu daha da ileriye götürebilir bir görüntüsü vardı. Ercan Çankaya devam ediyor. İlk şans ona vereceğim. En ciddi rakip bir numaralı Lord of Dragon. Anneden tabii ki Borrego'nun kardeşi. Ancak ben biraz mesafe limiti olduğunu düşünüyorum. Yani böyle bir bin altı yüz bin sekiz yüzden öteye çok gitmeyeceğini böyle bir hissediyorum. Yani en azından yarış görüntüsünden dolayı ama tabii ki biraz idareli giderek sonlardaki sprinti güçlü olabilir. Yani Borrego uzunu çok güzel yapıyordu. Ama bu biraz daha mesafe limitli gibi gözüküyor. Yani her tay aynı olacak diye bir şey yok zaten. Farklı babalar zaten. Farklı yıllarda doğmuş safkanlardan bahsediyoruz. Bir şeyler değişiyor sonuçta. Lord of Dragon tabii ki güzel bir sprinti var. Mesafeyi de yapabilir. Ben biraz limit olduğunu düşünüyorum. İkinci sırada bıraktım. İyi performansları ve e, nispeten bir jokey dezavantajından da bahsedebildiğimiz için ikinci sırada bıraktım. Ve üç numarada Father of Fathers. Her ne kadar böyle önde çok sert tempolarla gidip sonlarda duracakmış gibi görüntüsü olsa da son koşuda durmadı. Bu benim için uzun mesafe için bir e, umut vaat etti ve idareli tempolarla bence çok etkili bir safkan oldu ki eşkali zaten çok iyi. Yani uzun uzun vadede başarılı olabilecek bir isim. Dolayısıyla burada iki bir üç yazarak bence rahat bir koşu izlemekte fayda var diye düşünüyorum. Altıncı koşu on altı handikap dört yukarı Araplar bin altı yüz metre sentetik piste koşacaklar. Yani günün en sürprize açık yarışı gibi gözüküyor. Öncelikle altı isim önereceğim küçültmek isteyenler için. üç safkandan daha bahsedeceğim hızlı bir şekilde. Favorim dört numaralı Öztuğ. Yani Halis Karataş tercihini görüyoruz. Çok ciddi bir avantaj. Tabii ki henüz Antalya'da koşu kazanmamış olsa da. Son beş yarışın dördünden aldı. bir kırk yedi otuz yediye kadar dereceyi indirdi. Yani biraz daha mesafede iyi bir isim aslında ama son koşusunda çok başarılı koştu. Dolayısıyla dört numaralı Öztuğ iyi de bir jokerle start aldığı için favorim oldu. En ciddi rakip beş numaralı Oğuzhan Tay. O da son koşusu bir kırk yedi içerisinde güzel bir derece, altmış altı performans B form alırken bu kez bir jokey ile start alıyor. Ercan Çankaya ikinci sıradan değerlendireceğim. En üç kulvar avantajına da sahip. on bir numaralı Mikser, yani son koşusu o da bir kırk yedi sıfır üç gibi çok güzel bir derece. Performansı bazen çok iyi olabiliyor. Bir binici dezavantajına rağmen şanslı olabilir diye düşünüyorum. Kendisini tanıyan bir apranti ile start alıyor. Neticede on iki numaralı Dilhun son koşusu kum pist olsa da çok başarılı. Çok beğendim. Nemli pistte derece hızlı da çıkıyorsa bir elli bir çok güzel bir derece. E, sentetik pistte baktığımda kırk sekizi yapmıştı daha önce. Antalya pistinde tanıyor. Bu kez farklı koşabilir. on iki numaralı Dilhun'dan çok etkili bir yarış izleyebiliriz bu koşuda da. altı numaralı Ateş Reis'i genel performansları güzel. altmış civarında kırk sekiz içerisinde dereceler var. Rakiplerinin en ufak hatasını affetmez. Kendisini tanıyan bir jokey ile start alıyor. Öncelikli isimlerin arasında sonuncusu bir numaralı Asaf Baba, son performansları yani grubun kalite anlamında önde gelen isimlerinden biri. Tabii kilodan dolayı derece kırk sekiz buçuklarda kırk sekizler içerisinde kalmış. Ancak yine de şanslı bir de apranti dezavantajından bahsedebiliriz. Bir çizgi çekeceğim. Daha geniş tutuyorsanız farklı bahis türleri de var. Malum beşli ganyanı var.
Beşli, sıralı beşlisi var. Burada on üç numaralı Zıpkın Osman. Son koşusu beklentimin çok altında kaldı ama bir önceki yarışını çok beğenmiştim. Dolayısıyla bir şans daha verilebilir bu safkana. Aynı aprantisi, buradaki aprantisiyle başarılı koşmuştu. Yine iyi bir performans gelebilir. E, tehlikeli bir isim. üç numaralı Hüsrev. Takip ettiğim isimlerden biriydi. Derece olarak biraz kırk dokuzlarda kaldığı için çizgi arkasında bıraktım. Ancak çim pisti Adana'da kırk yedi doksan sekizi bile var. Dolayısıyla zaman zaman iyi, zaman zaman kötü koşan bir isim. Gününde olursa etkili olabilir ve iki numaralı Lavin Fırtınası. Yani performans kalite olarak, derece olarak rakiplerin çok gerisinde bir görüntüsü var. Ancak idmanda Öztuğ'un yanında o kadar rahattı ki aman dikkat diyeceğim, yani çok tehlikeli de koşabilir. Biraz e, mesafe limiti de olan bir isim aslında. Ancak idman görüntüsü çok iyi. Dolayısıyla sürpriz yapabilir. dört, beş, on bir, on iki, altı, bir önde. on üç, üç, iki de daha geniş kurgularda farklı bahis türlerini değerlendirebileceğiniz isimler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklama kısmına Excel formatı bülteni ekliyorum. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize bakın.